Herkese selam, Gerçek Hayat modunun başka bir bölümüyle karşınızdayım. Karakterimiz Recep İvedik, kendisi yatıyor. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kendisi taşımacılık yapacak, kurban taşıyacak. Bilgisayara bakarken uyumuş kendisi. Artık kalkması lazım, sabah oldu. Kaldıralım. Ben neredeyim? Burası neresi? Uyumuş kalmışım. Sızmışım. Bu da benim evim. Güvenliğe çok önem veririm. Her tarafta kameralarım var. Burada bilgisayarlarım açık sabaha kadar borsaya bakıyorum, internete bakıyorum. İnternete bakıyorum. Burada oyuncak serisi yapıyorum. Gazete serisi de var. Ne manyaklık bir şey. Manyak mıyım ben? Her şeyin serisini yapıyorum. Burada bile laptopum var. Gazeteler burada var. Bu kapılarım açılmıyor. Kilitledim kapıları. Hiçbir yer açılmaz. Hiç kimse girmesin içeri. Efendime söyleyeyim. Burada da bir odam var ama kapısı açılmıyor. Benim oyuncak koleksiyonum var. Superman, Batman, arkada pembeli She-Man. Bunu da özel bir ressama çizdirdim. Çok hoşuma gitti. Kasayı da kapının kenarına koydum, böyle hırsızlar kolay alsın diye. Kasayı çalsın diye kolaylıkla. Kamera koydum üstte. Kamerayı görünce hırsızlar kasadan vazgeçer. O kerpeteni kim koydu lan oraya? Bu arada bir kafeste kapattım burayı. Niye kapattıysam. Kasayı dışarıya bıraktım. Kafesle burayı kapattım. Buraya giremiyorum. Kendim bile giremiyorum. Neyse artık çıkayım dışarı. Kars'a gideceğiz kurban almak için. Bu benim emektar Chevrolet. Çok güzel bir araba. Geçenlerde park halinde bizim bu sokak dar. Park halinde birisi geldi çarptı. Çamurluk değişti. Daha boyatamadım. Kaputta da bir yamukluk var. Şöyle bakınca belli oluyor. Kaputu değiştirmedim. Satarken sıkıntı oluyor. Almıyorlar kaput değişik diye. Yoksa tertemiz araba yani. Hiçbir şeysi yok. Bak pırıl pırıl. Hiçbir şeysi yok. Tertemiz. Kamyoneti kullanacağım. Plakayı da değiştirdim. Plakayı da Kars plakası yaptım. APP plaka, kare plaka taktırdım. Böyle janjanlı style yaptım. Her tarafı renklendirdim. Benim kamyon Volvo. Janjanlı, janjan style. Mutlu akü kullanıyorum. Çok mutlu oluyorum mutlu akü kullanınca. Kars'a doğru yola çıkacağız. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
Kurban satış. Oğlum bunu kim çekti lan buraya? İşçiler. İşçiler kim çekti lan bunu buraya? Oğlum arabayı çekin lan. Çıkacağım lan. Bir dakika işçilerle konuşayım ben. İşçilerle bir konuşayım ben. Hemşerim ben karşıda oturuyorum. Bak karşıda benim evim var. Kolay gelsin. Hemşerim ne yapıyorsun sen? Kolay gelsin. Bir dakika. Şuradan bir selam vermem lazım. Baba ne haber? Kolay gelsin.
Yeah.
Nasıl gidiyor? Oğlum öbür nereye gitti lan? Bir dakika bir dakika karıştı karıştı. Sil karıştı.
What do you think you're doing?
Dur. Ne haber baba? Adamsın. Bak bir de şöyle çak bakayım. Hop. Çok güzel stildir bu ha. Bak bir de böyle yapalım. Adamsın. Ben şimdi şu aracı çekeceğim de. Sizin bu araç burada duruyor. Buradan geçirken sürtmeyin bak ona göre. Haberli olsun. Hadi bakalım. Şöyle aradan kaçayım bakayım. Kendi arabama çarpmayayım. Acaba ben kendi arabamı mı çarptım? Çamurluğu değiştirdik. Tamamdır. Jan Jan style. Hop. Oğlum çöp götürüyor lan burası. Her taraf çöp. Bu belediye çalışmıyor lan bak. Bak çöplere bak. Çöplerin haline bak. Her tarafta çöp. Amortisörler de çok güzel çalışıyor bunun. Okey. Of. <laughs> Devrildik devrildik lan. Devrildik lan. Daha köşeyi döndük devrildik lan. Hayvanları nasıl taşıyacağız oğlum? Köşeyi döndük devrildik. Neyse. Okey. Şuradan otoyola bağlanayım ben. Benim sinyaller çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neyse. Devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Biraz içeri geçeyim. Bakayım. İçeri. Okey. Şöyle oğlumu da çıkartayım. Havalı olsun. Kars'a doğru yola çıktık. Ne oluyor lan? Oğlum tam zamanı buldunuz lan. Oğlum benim arabamı çarpmayın lan. Benim arabamı çarpmayın lan. Çok heyecanlıyım. Kars'a gidiyorum. Kurban taşıyacağım. Para kazanacağım. Acayip heyecanlıyım. Dur bir dakika dur dur. Çok, çok heyecanlıyım çok. Dur bir dakika dur dur. Dur dur çok heyecanlıyım dur dur. Bir dakika dur dur. Çok heyecanlıyım çok heyecanlıyım. Heyecanımı yenmek için benim oynamam lazım. Benim şimdi oynamam lazım. Çok heyecanlıyım. Kars'a gidiyorum. Ulan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum benim arabam çarptı lan. Şşş. Hop. Pezevenk. Gerizekalı. Ağzına sıçtım. Göt.
Durun lan. 2 dakika oynayacağız lan. 2 dakika şurada oynayacağız lan. Hop hop hop. Kurban alacağım, kurban alacağım, kurban alacağım, kurban satacağım. Hop hop hop. Oh. Neyse gideyim artık ben. Yolumuz uzun. Hadi bakalım. Sıçtığımın pezevengine bak ya. Arabama çarptı kaçtı ya. Polisi ihbar edeceğim. Plakasını almadım ama. Hop birader ne oldu hayırdır? Ne oldu birader? Oğlum benim araba da çok dengesiz ha. Baksana her an devrilebilirim ha. Her an birisinin üzerine devrilebilirim. Mesela devrilmek istediğim zaman birisinin üzerine devrilebiliyorum mesela. Bak şu arabanın üzerine devrilebilirim. Kendimi arabanın üzerine devirebilirim yani. Bu pezevenk miydi bana çarpan? Değildi galiba. Şunun üzerine devrilebilirim yani. Bakayım devriliyor mu böyle? Bu içinden geçtim ya. Arabanın içinden geçtim. Nasıl oluyor? Arabanın içinden geçebiliyorum mesela. Böyle bir özelliği var. Bakayım bir daha deneyeyim bakayım. Bunun içinden geçeceğim ben. Bu sefer geçemedim ama nasıl oldu? Benim araba niye devrildi? Aslında devrilmemesi lazım. Hadi yardım edin, bir el atın. Bir el atın. Toparlayalım, lastiği yaktık. Hadi. Ne yapıyorsun sen birader? Kavga mı istiyorsun? Gel. Kavga ederiz. Ha, ona da birisi şey yaptı. Niye düzelemiyorum bir türlü ya? Kaldım böyle. Benim düzelmem lazım. Acilen. Dedim böyle bir düzelirim ama olmadı bir türlü. O kadar hareket ettik ama ağzına sıçtık kamyonetin. Gel birader. Ben yine devrildim kendi kendime. Devrilme özelliğim var. Kendimi toparlayabiliyorum. Gel birader, gel gel. Gel. Gel birader, kavga istiyorsun anlaşıldı sen. Bir dakika geliyorum. Gel bakayım sen gel. Hayırdır birader? Hayırdır? Hayırdır sen? Ha? Ha? Gel gel. Gel gel. Gel. Oğlum bir yumrukta devirdim seni lan. Pezevenk herif. Tamam. Gideyim ben artık. Paldır küldür gidiyoruz işte öyle. Bakayım bir taksinin içinden geçebiliyor muyum? Taksi bir dakika içinden geçeceğim senin. İçine sıçacağım taksi gel. Taksi. Taksi style. Bak geçtim. Geçtim, içinden geçtim.
Üstünden geçtim, içinden değil de. Bakayım. Bunu da geçemedim. Öbürünü nasıl geçtim ya? Of. Bir dakika toparlayayım. Toparlıyoruz. Hiç merak etmeyin. Oğlum yardım et lan araba. Toparlayacağım beni. Hadi. Hadi lan. Oğlum çekin de toparlayak lan. Arabamın içinden geçmeyin lan. Toparlayamadım ben, böyle yatıp duruyorum ben. Hadi lan. Toparlayacağız, az kaldı. Oğlum nasıl bir araba aldım ben ya? Bu aracı da Kars'tan almıştım. Ucuza geldi. Hadi. Heh, toparladım. Bu sefer öbür tarafa yattım. Komple yattım. Şöyle çevirsem nasıl olur? Öbür yola geçeceğim yalnız ha. Heh, tamam. Hadi açılın oğlum, polis geliyor lan. Polis geliyor, çekilin lan. Çekilin lan, polis geliyor. Polis peşime düştü, çekilin, çekilin. Çekilin oğlum, polis peşime düştü. Açın oğlum. Polis geliyor, polis geliyor. Açın. Asayiş peşimde. Asayiş. Oo, oradan da çevirdiler. Çekilin lan. Kurban almaya gidiyorum. Çekilin lan. İçimden geçecek bak. Bak bak bak. Çekilin oğlum. Oo. Bak bak, alttan girecek, üstten çıkacak. Bırakın yakamı lan. Bırakın, kurban alacağım lan. Para kazanmam lazım. Bırakın peşimi. Bırakın dedim sizi. Rahat bırakın beni. Rahat bırak asayiş. Asayiş rahat bırak. Bak ezerim, yok ederim, parçalarım. Parçalarım asayiş. Peşimden gelmeyin. Bak. Mahvederim sizi. Peşimi bırak lan. Peşimi bırakın lan. Yine devrildim ben. Yine ben devrildim. Fena devrildim. Toparlamam lazım. Hop. Hadi. Ha gayret. Hadi. Hadi. Hadi toparlamam lazım. Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum lan ya. Bir toparlayamadık ya. Oğlum. Oğlum nasıl? Hadi toparlamam lazım. Oo. Kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Tepelere çıktık. Oo. Oo. Hadi hadi hadi.
Oğlum bir türlü toparlayamadım ya. Bir kendime gelemedim ya. Ateş etmeyin lan. Ateş etmeyin. Neyse polislerle anlaştık. Polisler peşimi bıraktı. Arabalarını bıraktılar gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum. Kars'a geldik çiftliğe. Ha, eleman buradaymış. Dur şuraya çekeyim de ben. Elemanla bir konuşayım ben. Bir dakika. Hop hemşerim bakar mısın? Hemşerim bakar mısın? Bir dakika. Buranın sahibi kim? Buranın çoban nerede ya? Kimle konuşacağım? Birader bakar mısın? Birader. Hop. Abicim bakar mısın? Bir selam ver. Ne haber abi? Adamsın. Sen de bana benziyorsun ha. Sen de bana benziyorsun. Ben şimdi kurban almaya geldim. Kamyon burada. Kurban alacağım. Kimle konuşacağım? Buranın şeyi nerede? Çoban nerede çoban? Satışı kim yapacak? Sen mi yapacaksın satışı? Nereye gidiyorsun? Ben de geleyim mi? Hemşerim neredesin sen ya? Ben de sana bakıyorum ya. Kurban almaya geldim. Benim kamyon şurada dışarıda bekliyor. Kaç para kurbanlara kaç para? Şöyle yakından bakalım. Hemşerim dur sana selam vereyim ben. Adamsın. Kurbanlar kaç para? Şöyle bir bakayım yakından bakayım. Oğlum burası her taraf çamur ya. Oğlum biraz etrafa bakın ya. Böyle çamur içinde bıraktınız bak. Ayakkabılarım çamur oldu. Üstüm başım çamur oldu. Bakayım şöyle kurbanlara yakından bakayım. Bu süt veriyor mu? Süt veriyor mu bu? Bu kaç kilo geliyor? Kaç para kurbanlar kaç para? Bu kurbanlara kaç para istiyorsun? 200 mü? Ne 200? Çüş. Ta İstanbul'dan geldim. Oha! Senin ağzını yüzünü dağıtırım. Sıçarım ağzına. Ne 200 lan? İndirim yap lan. Geldik bak o kadar kurban alacağız. Anlaşalım yoksa ağzını bunu dağıtırım ha. Sıçarım ağzına. Anlaşalım. Ben bunlara 100 veririm. 100 de çok. 50 veririm 50. Anlaştık mı? Anlaştıksa el sıkalım. Çak bir beşlik. Tamam anlaştık. 50'ye anlaştık. Tanesini 50'den alacağım. Ve kamyonu yanaştırayım. Bunları alayım. Şöyle içeri girmem lazım benim. Şöyle bineyim. Şöyle.
Kapıları kırayım. Sonra içeri gireyim. Of. Az kaldı devirecektik ha. Burada devirirsek çıkartırız. Bak bak, çamurdan araba. Tekerlekler kayıyor. Arabada çamur oldu. Şöyle yanaştırdık. Şimdi kurbanları arabaya yükleyeceğiz. Hayvanları da yükledik. Hayvanlarımız burada. Artık gidelim satalım. Janzanlı style arabamızla yola çıkıyoruz. Bak bak bak, hareketlere bak bak. Hop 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 hop. Çok hızlı gitmeyelim, hayvanları telef etmeyelim. Yola çıktık, gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Otoyola çıkacağım. Nereden çıkacağım ben? Şuradan bir yerden çıkmam lazım. Şuradan çıkabilirim herhalde. Kolumu da atayım şöyle. Şekilli olsun. Havamız olsun. Konuşma lan. Hop. Of. Az kaldı devirecektik. Hayvanları telef edecektik. Oğlum bir yol verin lan. Yol verin lan. Kurban taşıyoruz lan. Yol ver lan. Pezevenk. Sıçtığımın hıyarı. Okey, yola çıktık. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Tam gaz İstanbul. İstikamet İstanbul. İstanbul'a gidiyoruz. Kurban satacağım, kurban. Benim kurbanları verdiğim bir yer var burada. Bak burası. Buraya getirdim. Burası istemişti. Buraya getirdik kurbanları. Şimdi şöyle yanaştırayım mı? Bak. Kurban satışları başlamış burada. Şöyle bir döneyim. Hop. Tamamdır.
Birader ben Kars'tan kurban getirdim. Sana bir teslim edeceğim. Ne haber birader? Hop. Oğlum bir telefonu bırak lan göt. Senin ağzını yüzünü dağıtırım ha. Bir daha selam ver bakayım. He şöyle. Kurbanları getirdim. Ben şimdi indiriyorum kurbanları. Sen telefonla konuş. Sıçtığımın salağı. Okey. Biz kurbanları indirelim. İçeriye alalım kurbanları. Kurbanları indirdim. Gelin bakayım. Kurbanlar beni çok sevdi. Bak peşimden geliyorlar. Tabii o kadar uzun yoldan geldik. Kurbanlar bana alıştı. Ben bunları nasıl bırakacağım bilmiyorum. Gelin bakayım. Koçlarım. Gelin böyle. Gelin bakayım. Sizi nereye alayım? Nereye istiyorsunuz? Bak burada akranlarınız var. Kardeşleriniz, siz kardeşsiniz. Geçin bakayım. Geçin bakayım içeri. Geçin bakayım. Gelin bakayım. Gelin şöyle içeri gelin. Gelin gelin. Bak burası sizin gibi. Yeni eviniz kurbanda da kesileceksiniz. Haberiniz olsun. Ona göre. Girin bakayım içeri. Heh, tamamdır. Benden bu kadar. Getirdim sizi. Bak peşimden gelmeyin ha. Peşimden gelmeyin. Şimdi ben bu kamyonu bırakayım. Öbür kamyoneti getireyim. Bir tane kendime kurbanlık alayım. Şimdi eve gideyim. Biraz bir şeyler yiyeyim. Benim emektar burada duruyor. Ben şunu komşunun önüne çekeyim böyle. Bizim komşuyla çok iyi anlaşıyoruz. Çek diyor, istediğin kadar çek diyor. Ben de öyle çekiyorum buraya. Garaj yaptım burayı. Komşu izin veriyor. Araba çalışsın, benzin çok zaten. Bir kabıma geçeyim ben. Çalıştıralım. Camımı da açayım. Kolumu da atayım. Şöyle. Heh, camımı da açtım. Ben bu arabamı seviyorum. Bak canavar gibi araba. Şöyle içini göstereyim size. İşte gayet güzeldir yani. Canavar gibi. Ben gideyim şimdi bir tane kurban alayım. Bunun tahtaları vardı ya. Heh, tamam. Kasamızda yaptık. Oo, arkada silahım bile var. Çok iyi. Şimdi ben buradan direkt gideyim. Ne oldu birader? Ne oldu? Konuşma lan. Şuradan mı gideyim? Neyse fark etmez. Şuradan gideyim ben. Şuradan gideyim.
İyi gidiyorum ben ha. Bayağı iyi gidiyorum. Benim araba bayağı seri yani. Kamyondan sonra ne oldu lan burada, ne çıktı böyle? Demir gibi bir şey çıktı ya. Demir ne işe yarıyor? Enteresan. Ya aslında demir çıkarmışım ben buraya. Bir dakika onu çıkartayım ben oradan. İnekler burada. Ben diğer taraftan yanaşmam lazım aslında. Bir dakika. Buradan kamyonu atamayız. Şuradan gideyim ben. Öbür taraftan dolaşayım. Arka taraftan çıkmam lazım. Buradan çıkabilir miyim ben oraya? Çıkarım herhalde. Buradan çıkarız oraya. Tabii. Burada mıydı? Tam yerine geldik. Oğlum bak bütün inekleri satılmış, bir tane kalmış. Tamam, bunu da ben alacağım. Kasayı açayım ben. Şuradan. Hemen. Şöyle. Trunk. Açtık. Tamam. Aşağı ineyim ben. Bakayım hangisini alayım. Şunu alayım ya. Siyah beyaz. Bu güzel. Bunu alayım. Nerede buranın sahibi nerede? Hemşerim merhaba, ben bir tane kurbanlık beğendim. Kendime alacağım. Kaç para? 150 mi? Ne 150'si? Ben 50'ye getirdim. 50'den fazla vermem. Gel anlaşalım. 50'ye okey mi? Gel anlaşalım. Çak bir beşlik. Çak. Adamsın. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir de beşlik çak bakayım. Gel bir de öpeyim seni. Tamamdır. Anlaştık. Ben kurbanı alıyorum, yüklüyorum. Ha, şöyle geç bakayım. Tamam, kasaya da oturtturduk hayvanımızı. Ben artık gideyim. Hop. Şuradan döneyim ben. Kurbanımı da aldım. Havamdan geçilmez. Bak satılıkmış. Satıyorum ben arabayı, satıyorum. Bir dakika bakayım. Ben arabayı satıyor muyum ya? Bir bakış yapayım. Bak radyom bile var. İçeride silahım var. Tabi satıyorum. Kaça satıyorum? 999. Yok, 300 dolara. 300 dolara satıyormuşum. İlana koyduk 300 dolara. Sahibinden bir tek çamurluk değişti. Kaput değişmedi. Tertemiz araba. Okey. Tamam, ben gideyim artık. Benim inek ötüyor.
Bak benim inek huysuzlandı. Kesileceğini anladı. Bir an önce götüreyim hayvanı. Hayvan üzülmesin. Ona saman vermem lazım. Oh birader. Ben onu nereye bağlayacağım? Bahçede yer var mı? Var. Bahçeye koyarım ben onu. Sokağın haline bak. Her tarafta araba var. Geçip gidemiyoruz. Şimdi ben şuradan döneyim de. Şuraya çıkartabilir miyim ben böyle? Geri geri çıkabilir miyiz? Şuraya çıkayım bakayım. Şuraya çıkabilirim herhalde. Çıkayım şöyle. Çok yoruldum. Bak. Çok güzel rampa oldu ha. Harika oldu. Buradan arka bahçeye alırım ben. Tamamdır, böyle kalsın. Şimdi gel bakayım. Gel bakayım. Takip et beni. Takip et. Sana böyle arka bahçede güzel bir yer ayarladım. Çok güzel. Bak burada otlar da var. Bedava. İstediğin kadar yiyebilirsin. Burada otları temizlemiş olur. Bahçe temizlemiş olur sayende. Ama şimdi bu arkada bilmiyorum yani yan komşular çalabilir seni. Ben iyisi seni eve alayım. Gel takip et beni. Koş bakayım. Bayağı iyi seri koşuyor bu ha. Gel bakayım. Gel. Gel buraya. İçeri gel. Gel içeri. Gel. Bir dakika, neresi lan bizim oda? Gel buraya gel. Buraya gel. Gel içeri gel. Gel. Gel, kimse yok, gel. Gel gel. Oğlum buraya gel. Şşş, ne oldu lan? Bayıldı. <laughs> Oğlum gel buraya. Şşş, ayağa kalk lan. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum niye topu diktin lan? <laughs> Topu diktin. Gel buraya. Ne olacak lan böyle? Aynı yatakta mı yatacağız lan? Gel buraya. Gel buraya bakayım. Orada kaldı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bayılıp duruyorsun. Hayırdır sen? <laughs> Topu diktin. Hayırdır oğlum? Kendine gelemedi bir türlü. Ayağa kalk bakayım oğlum. Kalk. Tamam, anlaşıldı. Seninle işimiz var. Okey, başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.